Teşekkürler.
As all the other speakers have said, a great pleasure to be here. For me, it's also my first time in Turkey and Istanbul, and I'm looking forward to seeing a bit more of it during my stay here.
Diğer bütün konukların da söylediği gibi benim için de burada bulunmak büyük bir keyif. Türkiye'ye ve İstanbul'a ilk gelişim.
And it's an honor to be able to speak to you.
Biraz daha görmek, tanımak istiyorum ülkeyi.
The topic I'll be speaking about is addressing the nutritional needs of elderly populations.
Ama burada bugün sizinle bir arada olmak benim için büyük bir keyif.
We've spoken a lot about children, the importance of the diet of children.
Bugünkü konuşmamın konusu yaşlı nüfusta beslenme ihtiyaçları.
Beslenme düzenlerinin bu kadar önemli olmasının nedenlerinden biri de ileri yaşlara ulaşmak ve bu yaşlarda sağlıklı ve tatmin edici bir hayat sürme arzumuzdur.
Across the world, this population group is growing.
Tüm dünyada olduğu gibi 65 yaş üzeri yaş grubu Türkiye'de de büyümektedir.
Here in Turkey as well, the data that we really need to think about what are their needs and understand their needs to best support them at this point in life.
Bu yüzden bu popülasyonun ihtiyaçları üzerine düşünmeli, bu yaş grubunu en iyi şekilde desteklemek için nelerin gerektiğini anlamalıyız.
The importance of, and sort of over the lifespan,
Yaşamımız boyunca ihtiyaçlarımız da değişmektedir. İlk yıllar büyümek ve gelişmekle geçer.
in early years it's about growth and development. During adult life, it's about maintaining the highest possible function
Yaşlandıkça güçten düşmemek, yaşamınızı mümkün olan en bağımsız şekilde ve uzun süre sürdürebilmek için yetişkinliğe eriştikten itibaren vücut fonksiyonlarımızı azami seviyede tutmaya çalışmalıyız.
and prevent recurrent lead life for as long as. And so if we think about the food and health relationship, as we've sort of heard in the earlier talks, a lot of that has always been framed in terms of morbidity and mortality statistics, the absence of disease and restoration of the body to normal state of functioning, and a lot of interventions are about trying to restore the body to back to normality.
Bu yüzden gıda tercihlerimiz beslenme ile öğün düzenleri ve yeme alışkanlıklarımız ile sağlık doğru orantılıdır. Belirli besinler tüketerek belirli sağlık sonuçları alabiliriz. Bu da sağlığımız üzerinde belirleyici rol oynar. Dolayısıyla bu süreci anlamak, yaşamımızı bizim için daha faydalı olacak şekilde nasıl destekleyebileceğimizi ve müdahale edebileceğimizi daha iyi anlamak bakımından önemlidir.
And if we sort of think about the path to that work better for us. We had the opportunity in Europe, and I'm actually going to use a project that we did
Birkaç yıl önce düzenlediğimiz ve Avrupa Birliği'nin desteklediği İleri Yaşlarda Beslenme Projesi ile elimize bir fırsat geçti.
a few years ago called the Food and Later Life Project that was funded by the European Community.
Şimdi size buradan bir örnek vereceğim.
And it was to sort of really understand the diets of older people across Europe.
Avrupa'da yaşayan yaşlı insanların beslenme düzenlerini kavramayı amaçlayan proje daha çok kalitatif niteliktedir.
And it was to a great extent a qualitative research project. And this is an area of research.
Bu araştırmada sosyoloji, antropoloji, psikoloji alanlarında sık sık kullanılan yöntemler kullanılmış ve bu yöntemler bizzat katılımcıların seslerini duymamızı sağlamıştır.
The methods get used a lot in the areas of sociology, anthropology, psychology. And these methods allow us to sort of get and hear the voices of the participants themselves.
Araştırma kapsamında 8 ülkeden yaşlı insanlarla bazen 1 saat bazen 3 saat süren derinlemesine mülakatlar gerçekleştirdik.
And so we had a data set where we interviewed with depth interviews lasting from 1 to sometimes even 3 hours with older people in 8 countries.
Grubun yarısı kadın yarısı erkekti. Katılımcıların yarısı tek başına, diğer yarısı ise aileleriyle birlikte yaşıyordu.
They're highlighted in the map. What's the impact on living on your own or living with family in terms of how it impacts on dietary habits?
Böylece aileyle veya tek başına yaşamanın beslenme alışkanlıklarına nasıl etki edebileceğini anlamaya çalıştık.
And so we analyzed those data using these reflections that people had on their diet.
İnsanların beslenme düzenleri hakkında neler düşündükleriyle ilgili veriler toplayarak bunları analiz ettik.
So they were interviewed and asked to reflect on what was their diet like over the course of their life and what was their diet like now.
Gruba yaşamları boyunca nasıl beslendikleri ve mülakatın yapıldığı tarihteki beslenme düzenleri hakkında sorular yönelttik.
They also completed diaries for us, sort of in the nutritional sense in terms of nutrients, but more to understand whom did they eat with, where did they eat, who prepared the food, to understand the habits these people had.
Ayrıca ne yedikleri ve kiminle yedikleriyle ilgili günlüklerde tuttular. Bu günlükleri katılımcıların hangi ürünleri tükettiklerinden ziyade alışkanlıklarını anlamak üzere kiminle ve nerede yemek yedikleri, yemeği kimin hazırladığını analiz ettik.
And then we also had shopping diaries to sort of understand how did they procure their food, how did they go about buying the food that they ate.
Ayrıca tükettikleri gıdaları kendilerinin alıp almadığını ölçümleyebilmek adına alışveriş günlükleri de tutturduk.
And we had a number of themes that really came out through this.
Bu sayede çeşitli eğilimler belirledik. Bunlardan ilkini çocukken tüketilen gıdalar ve gıda israfı olarak adlandırdık.
And the first one we called childhood food and foodways. And the quotes here sort of illustrate that.
Şu alıntı ile durumu özetleyebiliriz.
Each meal was a pleasure during the war because I was starving all the time.
Savaş sırasında her öğün bir nimetti çünkü her zaman açtık.
So this life that people led and the cohort of people, everything changed.
Yani bu insanların savaşta sürdürdükleri yaşam, gıda alışkanlıklarını derinden etkilemişti.
The post-war period was the worst. We lived in poverty, a great famine followed, there was no bread, there was nothing.
Ancak savaştan sonra her şey değişti. Ekmek yoktu, hiçbir şey yoktu.
So these were very significant experiences that impacted on how people for the rest of their lives really experienced food.
Bunlar insanların yaşamının geri kalanında gıdalarla olan ilişkilerini etkileyen çok önemli tecrübelerdir.
Cooking was usually done by my mother.
Genelde yemeği annem yapardı.
We had to go to school. She didn't include us when she cooked.
Yemek yaparken bizden yardım istemezdi.
No, we had to do various small chores, doing the dishes, things like that.
Bizim bulaşık yıkamak gibi küçük ev işleri yapmamız gerekiyordu. Dolayısıyla insanların gıdalarla ilişkileri ve ilişkilendirdikleri faaliyetler yaşamın erken dönemlerinde başlıyor.
That was our thing. So again, these practices about how you deal with food and what activities you associate with that start early on.
İnsanların sahip olduğu tavırlar, alışkanlıklar, deneyimlerin çoğu çocukluk döneminde oluşur.
So this recognition in the work that's being done and talked about today of the importance of childhood is this is where many of the habits and experiences and attitudes are formed that people have.
Bu dönemde yiyeceğe erişebilme durumunuz, ailenizden gördükleriniz de önemlidir. Örnek vermek gerekirse,
At this time, it's also about what access you have to food, what are the practices within the family.
Portekiz'de çorba çok önemli bir yemektir.
In Portugal, soup is a very important dish, so that again informs and dictates very much what people end up eating later in life.
Bu da aynı şekilde insanların yaşamlarını ve yeme alışkanlıklarını son derece etkiler. Ayrıca beslenme düzeninizdeki yiyeceklerin türü sahile ve göle yakın yaşayıp yaşamadığınıza göre değişiklik gösterebilir.
Or whether you live near to the coast, near to lakes, the types of foods that then come into your diet are impacted by that. Whether you live near to the coast, near to lakes, the types of foods that then come into your diet are impacted by that.
Ama bu kişisel alışkanlıklar ve aile düzeni de bu durumu etkiler. Alıntı çok güzel.
But it's also about the habits and how families are run.
Babam tüm bir bifteyi yerken biz çocuklara bir bifteyi paylaşmak kalırdı.
The first quote is a nice one. My father got the whole steak while us kids shared steak because that was all there was.
Çünkü elimizde sadece o vardı. Annem çalışmıyordu. 4 çocuktuk, yani çok fazla paramız yoktu.
My mother didn't work. We were 4 children, so there wasn't much money.
Yine aile içi alışkanlıklar yiyeceğin nasıl paylaşıldığı ve nasıl seçildiğini büyük oranda etkilemektedir.
So again, the habits, the way food is shared, food is chosen within a family really impacts on the choices that people have. The next theme and change that people really talked about and really impacted on the choices they made was
Yiyecek seçimlerini etkileyen ve çok konuşulan bir sonraki eğilim ve değişimi evlilik, aile kurma, kadın ve erkeğin görevleri olarak adlandırdık.
term marriage, family building, and the duties of men and women.
Sunacağım veriler yine Avrupa kültürüne ait olacak.
And this, again, the data that I'm presenting is typical of European culture, but taking this, more work would need to be done to understand how it exists in different cultures, what are the rules and routines, the way people share their lives, but it really impacts.
Ancak farklı kültürlerin nasıl olduğunu daha iyi anlamak için bundan fazlasını yapmamız gerekir. İnsanlar yaşamlarını hangi kural ve rutinlere göre paylaşırlar? Evlendiğimde hayatım daha iyi gitmeye başladı. Eşim bana her zaman çok iyi baktı.
So when I got married, life started getting better.
Bu bir zamanlar hayatını biriyle paylaştığını anlatan bir adamın sözleri.
Then my wife always took care of me very well. So this is a man talking about and remembering the time when he shared his life with someone else.
Başka bir kadın da şöyle diyor. Çocukken yemek yapmadım veya yapılmasına yardım etmedim. Bunları ancak evlendikten sonra yapmaya başladım.
Another woman said, I never helped out, cooked for myself as a child.
Yemek yapma ile ilgili hiçbir şey bilmiyordu.
Actually, I only done that since I got married.
Bu sözlerden de anlayabileceğimiz gibi ancak evlendikten sonra bir yetişkin olarak sorumluluk alıp bu değişimleri yaşadı ve yemek yapmak hayatının bir parçası haline geldi.
Cooking or baking, I didn't know anything about it at all. So it was something really that only changed and became part of her life and taking responsibility as an adult when she was married.
Özür dilerim. Hiçbir zaman yemeğini kendi hazırlamadığını söylüyor. Bu da yine aile içinde yemek alışkanlıklarının farklılık gösterdiğini açıklayan bir örnek.
Practices that people have, the duties they have associated with food are inherent into the kind of relationships that they have. And really, In many cultures still we see that there is a real distinction between the duties that men and women have, and that's also something that's important to consider, that we don't think of all groups as one and the same, and that the experiences might be different because of the way that we organize and live our lives.
Birçok kültürde hala kadın ve erkek arasındaki aile içi rollerin değişiklik gösterdiğini görüyoruz. Yani kadının ve erkeğin yaptığı işler aile yaşantısı içinde net tanımlanmış gibi ve ciddi ayrımlar var.
At times when I still had a family, children, husband, I was working at those times, so everything had to be prepared quickly. I was always prepared soup, and there was always main course, and there was, however, no desserts.
81 yaşında Polonya'da bir kadın hala bir ailem varken, çocuklarım ve kocam varken her şeyin çok hızlı bir şekilde hazırlanması gerekiyordu.
The meals were nutritious and tasty. There were certain habits that they developed to accommodate the lifestyles that they had at that point and the responsibilities they had.
Bir çorba hazırlardım. İşte sonra ana öğün olurdu ama tatlıya vaktim kalmazdı gibi bir açıklama sunmuş.
And then people also talked about the period of midlife and the food ways and things that they adopted.
Yine yaşamın orta döneminde, orta yaş evresinde belli gıda alışkanlıkları, yeme içme alışkanlıkları var.
This is the time when many people have their working careers, and that really impacted. The last one talks about someone who was a policeman for many years, and the way he ate, his diet was really impacted by the food that was available in the canteens where he had to eat and he worked.
Uzun yıllar polis olarak görev yapmış bir kişi yine karakoldaki kantinde sunulan gıdayı tükettiğini, bu anlamda fazla bir seçeneği olmadığını dile getiriyor.
And so that was outside his choice, but that really had an impact on his later life and health food habits that he had.
Bu kariyeri boyunca devam etmiş bir durum.
The next important phase that people talked about were transitions, turning points associated with losing a spouse or poor health of the individual themselves, but also poor health of spouse.
Bir sonraki önemli nokta da insanların hayatlarında ya kendi sağlıklarının bozulması ya da eşlerinin hastalığa kapılması veya en kötü durumda eşlerini kaybetmeleri.
In many cases, where someone lived with a partner and then might
Bir eşle yaşamış olan insanlarda genellikle görüyoruz ki örneğin kadın hasta olursa erkek daha önce yapmadığı bazı şeyleri yapmak zorunda kalıyor.
the wife became ill, the husband might have to take responsibility for food and take on new things and have to learn how to prepare meals in a way that they never had to do before. What we also saw was an interesting, in a sad sort of way, set of data where there were women who spoke about for many years they were responsible for the diets of their families, and when they lost their spouse or their family moved away, for the first time they were making choices which were their own choices, their own preferences.
Bir başka gördüğümüz trajik olsa da ilginç bir nokta, kadınların aslında uzun yıllar boyunca ailelerinin gıda ve besinleri için hep sorumlu oldukları ve onlar aile bozulduktan sonra herhangi bir sebepten dolayı ilk defa artık ya kendi seçimlerini yapabildiklerini ifade etmeleri.
And so they saw that aspect of that period of life as a positive way that they oriented towards what do I want to eat, what do I like to eat, and not think of the needs of the other people around.
Diğer insanların ihtiyaçlarından ziyade kendi ihtiyaçlarına yoğunlaşmalarına dikkat çekmeleri ilginç bir nokta.
And then the other significant point that people talk about is retirement itself, working and real change in life
Bir başka nokta da emekliliğin ta kendisi, yani oturup çalışmayı bırakmak gündelik bazı davranışların değişmesini gerektiriyor ve işe gitmediğiniz zaman tabii elinizdeki sorumluluklar değişiyor ve tabii ki alışveriş için yapılabilecek zaman miktarı değişiyor ve bunun sonucu olarak insanların yediği gıdaların da değiştiğini görüyoruz.
patterns of life. So when you don't have to go to work, when responsibilities change, the time you have available for food consumption change, then you see again changes in the way in terms of eating. And it could be that people take up hobbies that they never had had the opportunity to do that before, do more of that, more frequent shopping, have more fresh produce,
Bazen daha öncesine kadar hiç ilgilenmedikleri yemek yapma gibi bir hobi edinebiliyorlar.
Bunun sonucu olarak daha iyi sebze ve meyvelere ulaşma imkanları olabiliyor. Bu röportajların son teması da yaşın önemli olduğuyla alakalı bir noktaydı. Burada şunu hatırlamak gerekiyor. Bazı değişimler geçiriyoruz ve bunlar işlevsel dönüşümler ve yaşlanmanın bir sebebi de güç kaybı ve işlevsellik kaybıdır. Dolayısıyla artık eskisi kadar güçlü olmadığını söyleyen bir İsveçli hanım var şu anda slaytta. Aile için yemek hazırlamak ve bütün rolünün o olduğu için yeteri kadar gücü olmadığını ifade ediyordu. Ve bu hayatının bu kısmının artık ortadan kalktığından bahsetmişti. Şimdi yani gıda ve besin derken bu tür meselelerin de dikkate alınması gerektiği ilginç bir çağrışımlar zinciri hazırlıyor sosyal bilimcilerin ilgisine sunulacak. Yani bir nevi
Aspects of sharing food with other people.
diğer insanlarla yemek paylaşmanın olumlu bazı özellikleri de hayatımızdan çıkıp gidebiliyor emekli olunca örneğin.
And
Yani eninde sonunda bu ailevi meseleyle, ailevi bağlamla ilgili olarak ortaya çıkmış bir olay, bir olgu, yemek yapmak ve yemek yemek. Ve insanın kendi ve diğerlerinin yemek yeme konusundaki davranışlarını anlama konusunda aileye bakmak nispeten kolaylaştırıcı ve açıklayıcı bir örnek oluşturabiliyor. Bu röportajlar süresince sağlıklı beslenip beslenmediklerini sorduk ve eğer böyle bir kavramla ilişkileri varsa bu kavramı nasıl tanımladıklarını sorduk ve burada görüyorsunuz birkaç değişik tema ortaya çıkıyor. Birisi her şeyin kendisi için olduğu fikri. Bugün konuşulan bir konu vardı. Çok fazla bilginin ortaya çıktığı ama insanların bu gürültü kirliliği içerisinde kendi sinyallerini alıp okuyabilip kendi hayatları için daha iyi bir beslenme çizelgesi oluşturabilmelerine yönelik bir karmaşa yaşandığıydı. Birçok insan da aslında şunu sorabiliyor, yani bu saate kadar gayet iyi idare ettim, bu saatten sonra sağlıklı beslenmeme gerek yok dediğiniz zaman bu konuda da araştırma yapıldı. Epidemiolojik olarak halen yaşınız kaç olursa olsun gıdanızın doğru ve sağlıklı bir seçimlere dayanmasının yararlı olduğuna dair birçok araştırma yapıldı.
So the first quote here is,
Yine röportaj yapılanlara sorulduğu zaman
I like that, my common sense is
sağlıklı gıdanın ne olduğuna dair genelde oraya çıkan birkaç tema görüyoruz. Bunlardan bir tanesi örneğin kendi başına bir dengeli beslenme fikri geliştirmiş. Bu da çeşit üzerine dayalan bir, yani çok çeşitli yemek yiyerekten dengeli beslenme
but it's also
alışkanlığını oluşturabiliyor. Burada o ilginç olan nokta insanların aslında kendi akıllarında herhangi bir şeye başvurmadan dengeli beslenmeye sonucuna vardıkları ama gündelik hayatın bu tür alışkanlıklara bayağı bir etkide bulunup kararın alınmasına rağmen bu kararın yürütülmemesine dahi etkide bulunabilmesi.
sorts of things that we've heard about in earlier talks today. So healthy eating was regarded as an investment to ensure
Dengeli beslenme eninde sonunda bir yatırım olarak da görülüyordu. Yani ileriye dönük sağlıklı bir yaşam çıkarmak için bir yatırım dengeli beslenmenin ve insanların daha fazla kendi
about how to organize to achieve a healthy eating.
beslenme alışkanlıklarını daha rahatlatıcı hale getirmek de aynı zamanda dengeli beslenme yolunda daha sağlıklı alışkanlıklar edinmelerine yol açabilir.
Help people understand. We also studied how people procured their food.
Bunun yanı sıra insanların gıdaya nasıl ulaştığına dair araştırma da yaptık. Buradaki ilginç olan nokta insanların sadece ne yediğine odaklanmak değil, aynı zamanda bu satın alma sürecinden masaya gelme sürecine kadar ne tür bir yol izledikleri insanların. Daha başkalarıyla yaşayan insanların eninde sonunda alışverişe göre alışverişte daha değişik bir seçim skalası içerisinde hareket edecekler. Dolayısıyla satın alınan gıdaları da belirleyecekti.
The people doing the purchasing.
Tabii bu yine alışverişi yapanların üstüne yüklenen bir yük.
Shop with others.
Tek başına yaşayanlar da genellikle kendileri alışveriş yaptıkları için kendileri oluşturuyorlar menülerini.
And understanding that procurement was that people didn't want to be burdensome. And with that long loss of functionality,
Burada işlevselliğin kaybıyla, yaşlılıkla gelen işlevselliğin kaybı sonucu insanların gıda takviyesinde, gıda alımında bazı konularda zorlanabileceklerinin farkına varıp bu bağımsızlıklarını bir şekilde kaybetmemek için besin alışkanlıklarını gıdayı da tedarik etme yollarını değiştirmek suretiyle muhafaza etmeleri.
this is something that really Huge differences across countries.
Her ülkede değişiklik gösteren bir anlayış. Bu Türkiye'dekinin de kaç olduğunu bilmiyorum ama bu son konuşacağımız konu aslında birazcık da sağlık sistemimizle alakalı. Kültürel olarak kim kime bakar bir aile içerisinde, kim kimden destek talep eder ve kim kime destek vermek zorundadır. Nasıl ve ne zaman o desteğe ihtiyaç olunduğu
Having an ill
ortaya çıkar. Veya bir insana yemek satın almada, gıda satın almada, yemek yapmada nasıl bir destek olunduğu kültürden kültüre göre değişen şeyler.
particularly those
Özellikle
not done much shopping
daha az alışveriş yapmış ve yemek yapmış olan erkekler örneğin bu bağlamda belki ilerleyen zamanlarda daha fazla yardıma ihtiyaç duyabilirler.
resources that they
Dolayısıyla insanların ellerindeki kaynakların ne olduğunu anlayabilmek bu tür yaşlı hastalarda, yaşlıların dengeli beslenmesi konusunda destekleyici yöntemler oluşturmak için önemli.
which people live with and rely on extended family.
Burada her ülkeden ülkeye değişen bir başka durum da geniş ailenin ne kadar genişlediği. Bu çünkü hangi sistemlerin hangi beklentiler üzerine yapılanacağına dair bazı göstergeler sunar.
Quantitative data that we have also satisfaction with food-related life scale. And this was to try and better understand how we maximize
Yemek merkezli bir hayattan memnuniyet konulu
food, and that this was a
yaptığımız bir araştırma sonucunda vardığımız sonuçlar belki yine diyet araştırmalarında önemli bir veri sunabilir.
what motivations people
Burada insanların daha çok yemekle ilgili amaçların neden önemli olabileceğine dair sorular sorduk ve genellikle insanların hayatlarında
important. And we also studied their
hoşlarına giden yemekleri yemenin büyük bir yer kapladığını, keyif aldıklarını görüyoruz. Tabii bunun sonucu olarak yine insanların bu sefer fizyolojik kaynaklarının önemi ve işlevselliği öne çıkıyor. Yani koklayabilmeleri, tat alabilmeleri, erişebilmeleri, bunların hepsi aslında gıda ile ilgili hayatlarının belirleyici faktörlerinden.
resources for. Perceived levels of resources were a good reflection of their actual resources. We were able to check that.
Bir de gerçek kaynaklarla algılanan kaynaklar arasında bir fark olduğunu fark ettik.
Their levels of
Bu anlamda örneğin tabii ki ulaşıma kaynak ayırabilmek, gelir de daha fazla, yani gelirinin daha fazla olması gibi konular daha fazla kaynaklara sahip olduğu varsayılıyor ve dolayısıyla gıdaya daha çabuk ulaşabiliyor. Bunun sonucu olarak da gıda merkezli bir hayata daha fazla beklenti içerisinde olup daha iyi bir yol çizebiliyorlar.
Do that. So this relationship, the strength of that relationship,
İşte bu ilişki ve bu ilişkinin güçlü boyutu gıda ile ilişkili sağlıklı kararlar almamız açısından son derece önemli.
and we also saw that
Bu alandaki kurumlara ve kuruluşlara ve yürüttükleri çalışmalara baktığımız zaman gıda ile ilgili hedeflerin konması, farklı diyetlerin uygulanması gibi alanlarda çalışmalar var.
strong relationship
Aynı çerçevede
food-related life associated with having a healthier or a
gıdaya kafa yorup düzgün bir diyet oluşturan bireylerin daha sağlıklı yaşamlar sürdüğü de bulgulanıyor. Bu ikisi arasında doğru bir ilişki var.
but they also link to the enjoyment of food.
Gıda ile ilgili hedefler yalnızca sağlıkla ilgili değil ama aynı zamanda çeşitlilik, sosyal iletişim ve çevreden daha fazla keyif almakla da ilgili. Aynı çerçevede kişisel, sosyal ve maddi kaynaklar da bu hedeflerin gerçekleştirilmesi açısından son derece önemli. Yapılan çalışmalarda gıda ile ilgili kararların yaşam kalitesi ile de doğru bir orantıya sahip olduğunu görüyoruz.
Think about how do we change behavior, and there are
Eğer bu alanda bir şeyler yapacaksak davranışları nasıl değiştirebiliriz? Bu soruyu sormak önem kazanıyor. Fiziksel ve daha düşünsel süreçler işin içine giriyor. Fiziksel etmenler değerlendiriliyor. Yetkinlik, motivasyon, fırsat, davranış ve iyi olma hali ve bütün bunlar arasındaki ortak ilişkisellik bu alanda attığımız adımları, alışkanlıklarımızı belirleyen etmenler. Müdahaleleri nasıl kurguluyoruz? Bireyleri daha sağlıklı hale getirmek için ne gibi müdahaleler sistematik çerçevelerde oluşturuluyor? Bunlar önemli konular.
other studies and then systematically build
Diğer çalışmalardan elde edilen bulgular sistematik bir şekilde bu tür müdahalelere entegre edilmeli. Farklı yetkinlikler ya da farklı yetkinlikler bileşkesi olarak adlandırılabileceğimiz alanlarda adımlar atabiliriz.
what we were trying to
Sistematik olarak neyi değiştirmeye çalışıyoruz? Bunu bulgulamak önemli. Yine hep dile getirildiği gibi bunların kanıta dayalı olması kritik. Bir önceki sunum bu konuda çok iyiydi. Yani öneriler ve tavsiyeler değil de bilime dayalı gerçek bilgilerle yola çıkmalıyız.
We need to think more
Birçok ülkede bu alanda çok etkin adımların atılması gerekiyor. Sosyal, ekonomik, kültürel boyutu olan gıda konusu okuryazarlıkla da ilgili, psikolojik ve fiziksel etmenler işin içinde ve beslenme refahı ya da beslenme açısından iyi hal, iyi beslenme sağlığı olarak adlandırılabileceğimiz alanda bu adımları atmamız gerekiyor. Müdahaleleri tasarlarken bu farklı katmanları değerlendirmeliyiz. Fizyolojik ve psikolojik, yani çift uçlu etkisi olacak adımlar olduğunu önceden kendimize hatırlatmalıyız. Sağlıklı olma hali bireyleri daha yüreklendirebilecek bir vaat aslında. Sağlıklı olmak için bazı davranışlarını değiştirebiliyorlar. Teşekkürler.